Merhaba arkadaşlar. Yeni dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf matematik yani iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yeni müfredatta çok gerekli olan mutlak değer hakkında bilgi vereceğim. Ama hocam mutlak değeri zaten biliyorduk. Doğru, mutlak değeri zaten biliyorsunuz fakat aralık olarak verilen bir ifadeyi mutlak değerli eşitlik olarak yazmak çok karışıyor öğrencilerimiz arasında. Hocam bunu bir daha anlatır mısınız diye sizlere de ısrarla bunu anlatıyorlardır. Peki. A küçük x küçük b aralığı x eksi c mutlak değer küçük d biçiminde nasıl yazılır? Acaba nasıl yazılır? Hadi beraber bakalım. Arkadaşlar aralık olarak verilen bir ifadenin mutlak değerli gösterimi şu şekilde anlatılmış. Bakın A B aralığını önce C olarak yani x eksi c küçüktür mutlak değer d olacak şekilde yazmak gerekiyor. Burada c toplamlarının yarısı A artı B bölü iki, D ise mutlak değer olarak farklarının yarısı. Hocam peki bunu ezberleyecek miyiz? Ezberlemeyin gençler, elinize kopya yazın dermişim. Tabii şaka. Hocam şaka olduğunu anlamıştık diyorsunuz. Bakın bunu şöyle yapacaksınız. Neden? Aralık olarak verildiği zaman bakın ne yapıyor? A virgül B aralığı olarak size mutlak değere istiyor bunu. C ortadaki değer yani A virgül B aralığı arkadaşlar ortadaki değer A artı B bölü iki olacak. Çünkü niye? C orta nokta olmak üzere. Yani şu arkadaşla bu arkadaşımız eşit olacak. Demek ki C neymiş? Orta noktadan A artı B bölü iki yani toplamlarının yarısı cepte. Peki ikinci adımda ise A'nın veya B'nin orta noktadan sapma miktarı arkadaş bulunur. Yani örneğin burada bakın diye demiş C orta nokta ya. D diyelim örneğin B eksi A bir sapma miktarı. C eksi A yine sapma miktarı. Dikkat ederseniz ikisi de eşit olacağı için burada bunlar eşittir. Yani D eşittir C eksi A ifadesini, diğer D eşittir B eksi C ifadesini ben taraf tarafa topluyorum. Bakın taraf tarafa topladığım zaman renkli kalemle yapalım. D, D ile toplayın iki D eşittir. Bu C'ler cırt cırt giderler. B eksi A kalır. Demek ki D de B eksi A bölü iki. Tabii ki B eksi A sapma miktarı olacağına göre gençler yani negatif çıkmaz. O yüzden bunun mutlak değerini almışlar. Yani şu formül bakın x eksi c mutlak değeri küçüktür d. Ne zaman bu? Eğer A virgül B aralığında A ile B dahil değilse. A da dahil değil B de. Eğer A virgül B köşeli parantezli bir aralıksa yani hem A hem B dahilse gençler bu defa x eksi c'nin mutlak değeri küçük eşittir d olacak şekilde mutlak değerli eşitsizlik olarak yazılır. Bunu lütfen yazınız. Şu anda yazdığımı bir kağıda yazın ki kafada kalıcı olsun arkadaşlar. Unutmayın, yazarak çalışmak her zaman daha net olarak size görsel olacak. Çünkü beyinde görsel olarak çakılacak. O yazdığınız kağıdı fırlatın atın.
O önemli değil. Önemli olan şu anda Nevzat Hoca'dan dinlediğiniz konuyu bir ufak kağıda yazdığınız zaman da arkadaşlar size ne olacak bu? Görsel olduğu için kafada kalıcı bir görsel bir eğitim olacak. Öyle diyelim. Peki. Nasıl bir soru gelir hocam? Bravo. Arkadaşlar bakın birinci soru şöyle seçtim ben. M ve N pozitif gerçek sayılardır. Eşitsizliğinin en geniş çözüm kümesi sekiz virgül on iki olduğuna göre. Bakın bu defa size mutlak değerli eşitsizlik vermişler. Bunu sekiz virgül on iki aralığında olarak size tanımlamışlar. Buradaki N veya M nedir diye soruyorlar. Ben tersten başlayacağım. Bakın buna A diyeceğim. Buna da B. O zaman neydi C'mizin formülü? Toplamlarının yarısı. Bunu artık orta noktadan öğrendiniz artık. Bakın ezber yok. Ezbere karşıyız. Nereden çıkmış bunları anlatmaya çalışıyorum. C eşittir on iki sekiz A yirmi ikiye böl on. Peki D'ye geldim. Farklarının yarısı yalnız mutlak değer. Farklarının yarısı bölü ikiden D de arkadaşlar. Ben büyükten küçüğü çıkartıyorum. Mutlak değerden kurtulmuş oluyorum. on iki eksi sekiz dört ikiye böl iki. Demek ki arkadaşlar yazıyorum. Diyorum ki bu arkadaşımız x eksi c küçüktür d olacağından x eksi c'miz ondu. Küçüktür iki olacak. Bakın burada n harfini sor-, pardon n'yi soruyor bana. O zaman hemen diyorum ki arkadaş o zaman n eşittir iki olmak zorundadır. İyi bir soru seçmişiz. Peki soru iki. Bir hava durumu spikeri pazar akşamı canlı yayında aşağıdaki açıklama yapmış arkadaşlar. Bu şekilde yorum soruları da gelebiliyor. Yani artık yeni maarif modeliyle beraber gençler daha çok böyle yoruma dayalı, öğrencinin aktif olduğu, yani öğrencinin konuya daha vakıf olduğu, yorumladığı soru tipleriyle de karşılaşabiliyorsunuz. Ben tabii ki o sorularda dikkat ediyorum. Ne olmuş? Bakın bu hafta boyunca sıcaklığının altı derece olduğu kentimizde yarından itibaren hava ani şekilde ısınacak ve kış yerini adeta bahar havasına bırakacak. Pazartesi günü öğleden sonra kent genelinde hava sıcaklığı bir önceki güne göre yani altı derece olduğu kentimizde sekiz ila on iki derece artmış olacak. Güzel. Bu bilgiye göre pazartesi günü öğleden sonra kentteki sıcaklığın alabileceği değerlerin aralığını ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisi? Bakın mutlak değerli eşitsizlik olarak istiyorlar yine. Ben önce neyi bulmak zorundayım gençler? Buyurun. Aralığı bulmak zorundayım. Önce aralığı bulacağım ki A ve B değerlerini oradan bulacağız. Peki. Önce yazıyorum. Diyorum ki arkadaş altı idi. altıya sekiz topladım. on dört. altıya da on iki topladım. on sekiz. Demek ki bu en küçük, en küçük değerimiz. Bu da en büyük değerimiz. Aralığımızı yazıyorum artık. Diyorum ki demek ki aralığımız arkadaşlar tabii ki burada eşitlikte köşeli parantez yazıyorum. Bakın on dört ile on sekiz arasında bir aralık bulduk. Bulduk aralığı. Ama bunu aralık olarak değil de mutlak değerli eşitlik olarak istiyor. O zaman hemen diyorum ki arkadaş şu ana arkadaşa A diyorum, bu arkadaşa da B diyorum. Neydi formülümüz arkadaşlar? C'nin formülü Orta noktaydı. Toplamlarının yarısı hocam. Bravo. A artı B bölü iki. Artık bunu oturttuk. C eşittir otuz iki bölü ikiden on altı. Bunu şöyle bir bulut içine aldım. Peki D nasıl bulunuyordu? D'de hocam farklarının yarısıdır dediğinizi duyar gibiyim. O zaman mutlak değer A eksi B bölü iki ise yine büyükten küçüğü çıkartıyorum. on sekiz on dört çıkart dört. dört bölü ikiden iki çıkıyor. Bunu da yine bulut içine aldım. Neydi formülümüz gençler? X eksi C küçük eşittir D. Bakın unutmayın. Ya x eksi c'nin mutlak değeri küçük eşittir D ya da x eksi c'nin mutlak değeri küçüktür D. Bu cepte. O zaman yazıyorum. Diyorum ki x eksi on altı küçük eşittir iki. Bakalım şimdi şıklarda var mı? X eksi on altı küçük eşittir iki. Doğru yanıt C seçeneği olur gençler. Yorum sorusu da gelebilir. Peki. Ayşe aşağıda Ayşegül ve Neziha öğretmen arasında geçen bir konuşma verilmiştir. Ayşegül, Neziha öğretmenim yazıları okudunuz mu? Neziha, evet okudum. Notu en az olan kırk, en fazla olan ise yüz oldu. Demek ki yazılıları okumuşlar, merak etmiş kırk ile yüz arasında. Buna göre Neziha Hoca'nın okuduğu yazılıdaki notların yani x'in alabileceği tüm değerleri ifade eden mutlak değer eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada aralığımızı zaten bize vermişler. Yani aralığımız en az kırk, en çok da yüz. Bunu çünkü not olarak bunları almışlar. Peki hemen buna A diyorum ya bakın. Buna A diyorum, buna B diyorum. Diyorum ki C eşittir toplamlarının yarısı. Bakın gençler buradan C eşittir yüz kırk, yüz kırk ikiye bölün yetmiş. D ise mutlak değer farklarının yarısı. Buradan da gençler D eşittir yüzden kırkı çıkartın altmış ikiye bölün otuz. Artık formülümüz yazıyoruz. Neydi formülümüz? Gençler sizden dinlemek istiyorum. Bakın hep birazdan x eksi c'nin mutlak değeri küçüktür eşittir d'dir. Hocam dediğinizi buradan duyuyorum. Bravo. X eksi yetmiş küçük eşittir otuz arkadaşlar. Yani bakalım hangi şık? X eksi yetmiş küçük eşittir otuzdan. Doğru yanıt A seçeneği olur. Şıklarda koyuyorum ki sınavda genellikle şıklı gelmeyecek arkadaşlar. Açık uçlu yani klasik sınav şeklinde olacak ama ben şu anda sizlerin öğrenmeniz için mücadele ediyorum. Bir görün şıkları neler olabilir, ne şekilde gelebilir diye. Aşağıda verilen elektronik tartı bozulduğu için konulan kütlelerin yüzde on eksiğine kadar veya yüzde on fazlasına kadar hatalı tartım yapabiliyor arkadaşlar. Bunu cebime koydum. Gerçek kütlesi x kilogram olan bir cisim elektronik terazide tartıldığında doksan dokuz kilogram geldiğine göre x'in alabileceği tüm değerleri ifade eden mutlak değer eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın yüzde on eksiğine alındığına göre demek ki doksan liraya alındı. Çünkü yüz lira düşünün ma-, e, ürünü. yüzde on eksiğini aldık. doksan liralık bir ürün de tarttım.
yüz doksanlı tarttım. doksan dokuz kilogram gelmiş. Yüzde kaçtır diyorum. Burada önce bir bulalım normal ağırlığını. X eşittir yüz çarpı doksan dokuz bölü doksandan. Bunlar cırtlayacak arkadaşlar. Bir tane sıfır gitti. on birden yüz on. Aslında bakın aslında yüz on kilo, e, gra-, kilogrammış. Tartmışlar doksan dokuz kilogram gelmiş. Ya da yüzde on fazlasına kadar diyor. Fazlasına kadar. O zaman arkadaşlar yüz on olacak. Yani yüzde on fazla ne demek? yüz on. yüz onluk dilim doksan dokuz kilogram geldiğine göre yine yüzde kaçtır? Gerçek ağırlığını soruyorum X'ten. Buradan da bulalım bunu. X eşittir yüz çarpı doksan dokuz bölü yine yüz on olacak. Buradan yine gidenler var. Bakın sıfırın biri cırt cırt. on biri doksan dokuz ile sadeleştirin. dokuz, doksan. Bakın ne olmuş oluyor buradan gençler? Demek ki arkadaşımızın ağırlığı doksan ile yüz on, gerçek ağırlığından bahsediyorum. doksan ile yüz on olacağı olmasına rağmen koyduk. Demek ki doksan dokuz kilogramlık oluşmuş. Peki aralığımızı yazdık artık. Aralığımız doksan ile yüz on aralığımızda. Artık formülü yazmıyorum. Neydi? Ama söyleyin. Mutlak değer x eksi c kapat mutlak değeri küçük eşittir d. C neydi arkadaşlar? A artı b bölü iki. Bitti. Hemen c artı b bölü ikiden yazıyorum. C eşittir yüz on doksan daha iki yüz, iki yüz bölü ikiden yüz. D neydi? Hocam A eksi B bölü ikinin mutlak değeri. Bravo. A eksi B'nin mutlak değeri bölü iki. Yani yüz ondan doksan çıkardı. yirmi ikiye böl on. Artık yazıyorum. Diyorum ki x eksi c yani yüz mutlak değer içerisinde küçük eşittir on. Var mı şıklarda bakalım? Var. C şıkkı olarak vermişler bize. Bu da güzel bir soruymuş arkadaşlar. Hem biraz yorum yaptık, yorum kattık, problem şeklinde çözdük. Hem de bizim anlatmaya çalıştığımız mutlak değerli eşitsizlikleri sizlere kavratmış oldum arkadaşlar. Yine bundan sonraki projelerimize görüşmek üzere. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.